Evet, pamuk eller cebe. Arkadaşlar e, maalesef salgın hızla yayılımını devam ettiriyor ve hükümetimiz de bu noktada e, önlemlerini artırıyor. Ben paket yayınlandığında, bu e, salgına karşı yayınlanan paket ilk çıktığında, daha sonra beraberinde e, bununla ilgili bir kanun yayınlandığında maalesef bu desteklerin yeterli olmadığını, e, devletimizin e, mutlaka varlığını hissettirmesi gerektiğini ısrarla söyledim. Hatta bunları söyledim diye de şükürsüzlükle, hatta hain olmakla bile itham edildim. Arkadaşlar benim istediğim tek şey vardı. O da e, mağdur durumda olan işçi kardeşlerimizin, mağdur durumda olan esnafımızın biraz daha şartlarının iyileştirilmesi, bu süreçte onların yalnızlaştırılmaması, yalnız bırakılmamasıydı benim istediğim şey. E, son tahlilde e, devletimiz bir atraksiyon yaptı. E, zaten ben böyle bir şey yapmalı, yapmamız gerektiğini düşünüyordum. Çünkü e, maalesef içinde bulunduğumuz ekonomik sıkıntılarda devletimizin bu yardımları yapamayacağı çıkan destek paketlerinden de aşikardı ve bizim e, birbirimize destek vermekten başka çaremiz olmadığını ben dillendirmiştim. Nitekim e, önce Haluk Levent Ahbap platformu e, sanatçı ve sporcularla gerçekleştirdiği bir faaliyetle on bin iki yüz aileye iki aylık gıda yardımı yaptı. Peşine hemen peşine Ankara Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir yardım kampanyası başlattı. Hemen peşine de Cumhurbaşkanımız bir yardım paketi açıklayarak vatandaşlarımızdan ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak adına yardım talep etti. Bu noktada yadırgamıyorum dediğim gibi. Biz elimizden geleni yapmalıyız. Burada yadırganması gereken bir şey var sadece. O da büyükşehir belediyelerinin hangi belediye yaparsa yapsın yardımlarının kısıtlanması. Biliyorsunuz dün yayınlanan bir blokeyle belediyelerin yardım toplamasının önüne geçildi. Bu şu içinde bulunduğumuz dayanışma ortamına da e, mağdur olan insanlara da çok zarar verecek bir uygulama olduğunu düşünüyorum ben. Ha şöyle de olabilirdi. E, belediyeler şöyle bir ya, söylemde de bulunabilirlerdi. Cumhurbaşkanımızın açıklamasından üzere, Cumhurbaşkanımızın açıklamasından sonra devletimiz nasılsa böyle bir yardım topluyor. Biz yardımların tek elde toplanması için bu bütün kampanya hesaplarımızı devletimize de devrediyoruz diyebilirlerdi ama öyle bir ortamdayız ki arkadaşlar. Yani biz bu yardımlardan bile bir ayrışma yarattık kendimize. Yani buna üzülsek mi, ne, ya gerçekten ne yapacağımızı bilemez durumdayız. Yani insan yardım ederken ayrıştırılır mı? Yani tamam yapmamışlar. Onlar da oradan yardım topluyorlar. Hani İstanbul'dan, Ankara'dan. Siz hangisine yardım etmek istiyorsanız yardım edebilirsiniz. Yani bunda bir problem olmaması <laughs> lazım yani bence. Yani hatta şöyle yapın mümkünse. Örnek veriyorum, bin lira bir yardım yapacaksınız.
Ankara'da yaşadığınızı farz ediyorum. Bunun beş yüz lirasını Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu kampanyaya yatırın. beş yüz lirasını da devletimizin topladığı, ya yaptığı kampanyaya yardım ederek yapabilirsiniz. Ya bunda bir şey yok ki. Sonuçta her iki durumda da ihtiyaç sahiplerine yardım edilecek. Yani öyle bir siyasi ayrışma, öyle bir durum var ki maalesef insanlara da haksız diyemiyorum. Yani bu verecekleri paraların doğru bir şekilde güvenilir ellere teslim etmek istiyorlar ve önceki tecrübelerden hareketle belki de artık insanlar güvenlerini de yitirmiş durumdalar yani. Şimdi aslına bakarsanız bizim hükümetimizin bu çıkmazdan çıkabilmek için dört tane yolu vardı. Benim tespitim bu yönde. Birincisi, bizim bu olası kötü günlerimizi düşünerek bu kötü günlerde halkımıza destek vermek adına bir kenarda ayırmış olmamız gereken bir paramızın olması gerekliydi. Merkez Bankası'nda mı olur artık nerede olursa. Nitekim farklı ülkelerde bunun benzerlerini görüyoruz. Fakat ben bunu söylediğimde e, ülkemizin içinde bulunduğu durumu görmüyor musun? Savaş halindeyiz, bizi dış mihraklar serbest bırakmıyor gibi söylemler oluyor. Arkadaşlar haklısınız. Bizim maalesef derdimiz bitmiyor ama işte gördük, içinde bulunduğumuz durum da ortada. Biz geçen sene Haziran ayında maalesef ihtiyat akçemizi de Merkez Bankası'ndaki ihtiyat akçemizi de aldık. Yani o zaman buna göre bir önlem almamız gerekmez miydi? Maalesef biz birinci seçeneği, yani kötü günler için para ayırma senaryosunu yapamadık. Çünkü dediğim gibi geçen sene Haziran ayında da Merkez Bankası'ndaki akçelerimizi bitirdik. İkincisi, ikinci alternatifi e, belki de dünyadaki hemen hemen bütün ülkelerin yaptığı gibi I M F'den yardım talep edecektik. E, ve bir açıklamasını gördüm I M F'nin, artık ne kadar doğru gerçek bilmiyorum. En azından bizim, bizim için olanı gerçek. Biz I M F'ye gitmedik. Bizim gibi Rusya'da, yani dünyada iki tane ülkenin I M F'den yardım talep etmediğini açıklamış I M F bir habere göre. Biz de e, bu durumda I M F'den talep edemezdik. Çünkü I M F'den talep ettiğimiz zaman e, biz bunu e, siyaseten ülkemizdeki insanlara anlatmakta çok zorlanırdık. Anlatamazdık. Hatta I M F'ye borç verdik dediğimiz günlerde I M F'ye verdiğimiz borcu geri isteyin diyen insanların da olduğunu düşündüğümüzde I M F'den elbette böyle bir talep de yapamazdık. Yapmayalım da zaten. İnşallah hiç yapmak zorunda da kalmayız. Üçüncüsü, üçüncü yol e, para basacaktık. Para basmamız gerekiyordu. Hatta Merkez Bankası kaynaklarından dün yapılan açıklamalara göre e, para basılmaya da başlandığına dair haberler geldi ama bunu zannedersem e, hem alttan alta hem de çok sınırlı sayıda yapmaya çalışıyorlar. Çünkü e, para basmanın enflasyonist etkilerinin olduğu hep söylenir. E, para bastığınızda fiyatlar artar, fiyatlar arttığında enflasyon artar gibi bir çıkmaz ve devamında daha kötü sonuçlar doğuracağından hareketle para basmada çok tavsiye edilmez artık. En zorda kaldığınız durumlar haricinde. E, ve dördüncüsü ve son çare, zenginlerden ve halktan para toplayacaktık, yardım toplayacaktık.
E, biz e, bu dördüncüsünü seçtik. Halktan para toplamayı seçtik ama aslında burada da ikili bir kırılım olması gerekiyordu. Çünkü bizler ilk önce bu hani ihaleleri alan var ya, büyük firmalar, bütün devlet ihalelerini alan, o yap işlet devletleri, büyük şehir hastanelerini, otobanları, otoyolları alan, bilmem her türlü ihaleyi hiç kaçırmayan, sektirmeyen, özellikle seçilen bir beş on tane belki hadi yirmi tane elit kesim var ya. İşte biz ilk başta bunlardan bu yardımları talep etmeliydik. Ondan sonra gerekli cevabı alamazsak halka yönlenmeliydik. Ama biz ne dedik aslına bakarsanız? Şöyle dedi Cumhurbaşkanımız. Yardım etme gücüne sahip vatandaşlarımızdan bu yardım istiyoruz dedi. Bizim vatandaşımız hiçbir böyle gelen bir talebi geri çevirmiş bir millet değildir. Ben de kendi karnınca kararınca bu uygulamaya destek vereceğim. Hem belediyelerinkine destek vereceğim, hem de Cumhurbaşkanımızın yaptığı kampanyaya elimden gelince destek vermeye çalışacağım. Yalnız burada önemli olan nokta şu. Yani ben de vatandaşlar da bu yardım yapar da bu e, toplanan paraların gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacağına dair bir inancı var mı? Ya sizce var mı bu? Yani bence bizim insanımızın e, en önemli kayıplarından bir tanesi bu. Maalesef biz bu inancımızı da kaybettik. Yani biz yaptığımız yardımların doğru yere harcanacağına dair inancımızı kaybettik. Yani düşünsenize, bir yere yardım yapıyorsunuz. Sonra o yaptığınız yardım, atıyorum Kızılay'a yapmışsınız bir yardım. Kızılay daha yeni sıcak bir vaka olduğu için söylüyorum. Kızılay'a yapmış olduğunuz yardım, Kızılay aracılığıyla bir vakfa, o vakfın bilmem Amerika'nın bilmem New York şehrindeki bir inşaatının finansmanında kullanılıyor sizin yaptığınız bağışlarınız. İşte Kızılay örneğinde gördük. Başkent Doğalgaz Kızılay aracılığıyla bilmem ne vakfına yardım yapıyor. Onu vergisinden düşüyor, indiriyor. Öbür taraftan o paralar bilmem Amerika'daki bilmem ne inşaatlarında kullanılıyor. Oranın finansmanında kullanılıyor. Ve Kızılay gibi bir kurum da buna aracılık ediyor. Yani ortada böyle örnekler varken, mide bulandırıcı örnekler varken de insanlar yardım yaparken bu iki kere düşünmelerine sebep oluyor haliyle. E, sonuç itibariyle biz bugün e, itibariyle arkadaşlar devletimizin olanaklarının bu mağdur olmuş insanlara tek başına yetemeyeceğini görmüş olduk. Yani devletimiz e, şu anda e, bizlerden yardım talep etti. E, biz bu durumda mutlaka ihtiyaç sahiplerine yardım etmek zorundayız. Yani bundan e, bizim başka hiçbir çaremiz yok. Zaten Cumhurbaşkanımızın açıklamasından önce de ben bunu önermiştim. Haluk Levent örneğini vermiştim. Muhakkak çevremizdeki insanlara yardım etmekten başka çaremiz yok. Bakın benim size önerim sadece bu kampanyalara destek vermekten ziyade günlük hayatınızda en az ayda bir kere görüştüğünüz insanlar vardı sizin. Belki haftada bir görüştüğünüz insanlar vardı. Mesela berberler vardı. Eve temizliğe gelen ablalarımız vardı. Böyle belki her ay iki üç ayda bir halılarınızı yıkamaya verdiğiniz halıcılarınız vardı. Çocuklarımızı emanet ettiğimiz kreşler vardı. Onların sahipleri vardı değil mi? Belki kahveci vardı. Kahveye gidiyordunuz siz, çayınızı içiyordunuz. Günlük stresinizi orada atıyordunuz. Ne bileyim kağıt oynuyordunuz, işte oyunlar oynuyordunuz.
Ne bileyim hanımefendiler kuaföre gidiyorlardı saçlarını yaptırmaya. Yani bence şimdi bu insanlarla mutlaka iletişim halindesinizdir. Şimdi karınca kararınca bu insanlara da destek olma zamanı. Yani ben e, çevremizdeki bu insanların da mağdur olmaması adına muhakkak devletimiz yardım edecek, muhakkak belediyeler yardım edecek ama ben bizlerin de inisiyatif alarak en azından bu elimizin değebileceği ve şu andaki süreçten mağdur olup herhangi bir yardım alamayan veya yardım almaları zaman alacak insanlara bir nebze varlığımızı hissettirmemiz çok önemli diye düşünüyorum. Bu ve yapacağınız yardımlar o kişileri maddi olarak çok kalkındırmaz belki ama bu yaratacağı etki, onlardaki o yaratacağı sıcaklık var ya, o bizdeki o dayanışmayı, bağlı, bağlılığı artıracaktır. O yüzden ben muhakkak çevremizdeki iletişim halinde olduğumuz öncelikle küçük esnafa, yani en kötü saçımızı kestirdiğimiz berbere yardım etmeye ben sizi davet ediyorum. Çünkü çok insan mağdur olmuş durumda. İşte sokağa çıkamıyorsunuz, hayat durdu. Herkesin hayat, hayatını idame ettirebilmesi için de çeşitli gelirlere ihtiyacı var ve bu gelirlerinden mahrum olmuş durumdalar şu anda. O yüzden bizlere düşen görev bu çevremizdeki arkadaşlarımıza, çevremizdeki dostlarımıza ve esnafa karınca kararınca, gücümüz yettiğince hiç fiyata bakmaksızın yardımcı olmak ve mümkün mertebe de bu yaptığımız yardımları da göstermek. Normalde yardımın gizlisi makbuldür ama bunun örnek olup yayılması için arkadaşlar ben bunları da sizlerin e, duyurmasın, duyurmanızı, hatta yaptığınız yardımın dekontlarını o kişileri rencide etmeden iç iletişimde bulunduğunuz diğer kişilere de aktarmanızı istiyorum ki bu bir dayanışma kültürünü, bu bir toplumsal birlikteliği de sağlayabilsin. Son olarak e, bu kampanyalarla ilgili çeşitli işte dedikodular var biliyorsunuz. Ankara Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki koli fiyatlarının çok afaki olduğu ve e, orada <laughs> bir katakulli döndüğü söyleniyor. Arkadaşlar maalesef insanın olduğu yerde böyle şeyler olabilir. Cumhurbaşkanımızın yaptığı kampanyada toplanan paraların da doğru yere harcanmayacağına yönelik e, şüphe de, inanış da aslına bakarsanız e, belediyelerin yardım toplamaya karşı duyulan şüpheden farklı değil. O yüzden hem Büyükşehir Belediyelerinin e, hem de Cumhurbaşkanlığımızın başlatmış olduğu kampanya ile ilgili hani televizyonlarda şey görüyoruz ya, bu vaka sayılarını, ölen sayılarını gösteriyor bize. Aynen o şekilde bizim her dakika görebileceğimiz bir sayaç olması lazım. Hangi bankaya ne kadar yardım toplanmış, toplam yardım tutarı ne kadar olmuş, o yardımlar nereye, ne kadar e, isim belirtilmeksizin, hatta gerekirse T C kimlik numaralarının ilk üç hanesiyle veya isminin baş, e, ilk baş ve son harfleriyle paylaşılarak o yardımların nereye ne şekilde paylaşıldığını da gösterilmesi gerekiyor. Yani burada insanlar ifşa edilsin demiyorum, yanlış anlaşılmayın. Sadece yardım yapan insanların içleri biraz daha rahat olsun. O yaptıkları yardım gerçekten amacına hizmet etmiş mi? Gerçekten ihtiyaç sahiplerine ulaşmış mı? Bu konuda işleri müsterih olsun diye ben mutlaka bu şekilde bir şey, sayaç konulmasını istiyorum internet ortamında. Bunu hem belediyeler yapmalı, hem Cumhurbaşkanlığı, bunu Cumhurbaşkanımızın başlattığı kampanya için e, gerekli yetkililer yapmalı diye düşünüyorum ki insanların içi rahat olsun.
Ben dediğim gibi bu e, hayır işlerinde en azından ayrışmamamız gerektiğini biliyorum arkadaşlar ve e, İçişleri Bakanımızdan, Cumhurbaşkanımızdan bu büyükşehir belediyelerin başlattığı kampanyaya engel olunması işine mutlaka son verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu bizi ayrıştırır. Bu bir fırsat arkadaşlar bizim için. Gerçekten bu salgın günleri bizim hep birlikte olup e, bu, bu savaş diyorum artık ben buna, bu salgından güçlü çıkabilmemiz için bizim toplumsal birlikteliği sağlamamız gerekiyor. Eğer biz buradan da böyle ayrışarak çıkarsak size emin olun e, salgından daha kötü günler bekliyor bizi. Yani lütfen, lütfen rica ediyorum sizden, bu ayrışmayı ortadan kaldıralım ve hep birlikte var gücümüzle belediyeye olsun, Cumhurbaşkanımızın başlattığı kampanyaya olsun, hiçbir kampanya beklemeden çevremizdeki insanlara olsun, bu toplumsal birlikteliği sağlayıp yardım edelim ve biz ancak birbirimize kenetlenerek bu savaştan başarıyla ayrılacağımızı, elbette ölülerimiz olacak, elbette kaybettiğimiz yakınlarımız olacak ama ben birlikte, hep birlikte daha güçlü bu salgından e, çıkabileceğimizi düşünüyorum ve e, ileriye umutla bakmak istiyorum. Eğer bu ayrışmalar olursa maalesef bizim umudumuz da tükenecek. O yüzden ben tekrar yetkililerden e, bu ne bileyim engellemedir, hesaplara blokedir, bu uygulamaların son bulmasını ve bütün seksen üç milyon bu kampanyaya el birliğiyle destek vermemiz gerektiğine inanıyorum. E, hepinize iyi günler diliyorum. Hayırlı günler.